Merhabalar, Bahçeşehir Üniversitesi'nde Future A I Summit iki bin yirmi beşin ikinci günündeyiz. Yanımızda Defacto Online Genel Müdürü Önder Şenol var. Önder Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Umuyoruz sizler de iyisiniz. Future A I Summit iki bin yirmi beşin ikincisini yapıyoruz. Sizlerin de etkinlik konusundaki görüşlerinizi ve izlenimlerinizi almak isteriz.
Ya öncelikle Future A I Summit çok prestijli, alanında lider zirvelerden bir tanesi. Son iki yılda e, Orta Doğu'da en geniş katılımcılı, bildiğim kadarıyla geçen sene sekiz bin kişi katılmıştı. E, bence inanılmaz bir platform. Burada Bahçeşehir Üniversitesi liderliğinde çok güzel e, akademi dünyasından, iş dünyasından e, birçok değerli kişileri, konuşmacıları hep beraber e, dinliyoruz. E, temamız da Metamorph, burada da dönüşüm. Yani dönüşüm tabii yapay zeka ile beraber çok hızlandı. Biz de burada Defacto olarak e, yaptığımız dönüşüm projelerini, e, gelişim projelerini, büyüme projelerini anlatarak bu zirveye katkıda bulunmak için buradayız.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun geldiğiniz ve konuk olduğunuz için. Future A I Summit iki bin yirmi beşin ikinci gününde Defacto Online Genel Müdürü Önder Şenol bizlerleydi. Değerli görüşlerini paylaştı. Görüşmek üzere.